Herkese İspanya'nın Barcelona şehrinden merhaba. Şu an Barcelona'nın Sitges kasabasındayım ve buraya neden geldim? Arkamda duran yepyeni bir otomobil Peugeot dört yüz sekizin uluslararası basın test sürüşü ve lansmanı gerçekleştiriliyor. Şimdi size bu aracı tüm detaylarıyla anlatacağım ama hemen bir dipnot vermek istiyorum. Bildiğiniz gibi Paris Otomobil Fuarı'na katılmıştım. Bu aracı fuarda, standta statik olarak incelemiştim. Bir videosunu çekmiştim. O videonun linkini de bu videonun açıklama kısmına koyuyorum. İsterseniz hemen şimdi başlayalım. Bu otomobil bir fastback. Ben Paris Otomobil Fuarı'nda bildiğiniz gibi Otopress dergisinin Kasım sayısında Turkcell dergilikten indirip okuyabilirsiniz, yayınladım. Peugeot'un tasarım şefi Matthias Hossann'la bir röportaj gerçekleştirdim ve o röportajda bu aracın hangi gövde tipine sahip olduğunu sordum. C segmentinde kompakt sınıfta yer alıyor ve bana fastback olduğunu söyledi. Yani hem biraz kupe tasarımı hem bir S U V, yerden yüksek çünkü bu aracın yüksekliği yüz seksen sekiz milimetre, yani neredeyse on dokuz santimetre. Hem de sedanların bagaj büyüklüğüne sahip bir otomobil. Bagaj demişken hemen önce isterseniz değişiklik olsun. Bagajdan başlayalım. Şuradaki düğmeye basılarak açılıyor. Tabii ki ayakla da açılıyor, kokpitten de açılıyor ve anahtardaki düğmeyle de açılıp kapatılabiliyor. Evet, fastback otomobillerin artık ortak özelliği diyebiliriz. Şu şekilde açılıyor. Bagaj son derece büyük. Neredeyse böyle bir yetmiş derece açıyla falan açılıyor. Gördüğünüz gibi son derece kullanışlı. Birkaç farklı bagaj hacmi vereceğim sizlere. Çünkü bu otomobil plug-in hibrit, yani kabloyla şarj edilebilen hibrit bir otomobil. Gördüğünüz gibi A C şarjı destekliyor. Onun ayrıntılarını sürüş sırasında aktaracağım. Burada da benzin depo kapağı var. Çünkü bir nokta altı litrelik benzinli bir motora sahip. dört silindirli on altı supaplı turbo benzinli. Onun da detayını, teknik özelliklerini sürüş sırasında aktaracağım. Gelelim bagaj hacmine. Bagajda birkaç farklılık var demiştim. Bu otomobil Türkiye'ye şimdiden söyleyeyim sadece bir nokta iki litrelik üç silindirli on iki supaplı yüz otuz beygirlik, yani P S A grubunun birçok modelinde kullanılan motorla gelecek. Bu plug-in hibrit gelmeyecek ama lansmanda sadece iki yüz yirmi beş beygir güç üreten plug-in hibrit versiyon var ve G T donanımına sahip. Ayrıca fokal ses sistemi var araçta. Onu özellikle belirtmem gerekiyor. Çünkü bagaj hacmi bundan etkileniyor. Bize gelecek olan bir nokta iki motorda beş yüz otuz altı litrelik bir bagaj hacmi söz konusu. Son derece büyük. Yani en büyük bagaj bize gelecek olan da. Yalnız fokal ses sistemi olursa o bagaj hacmi beş yüz sekiz litreye düşüyor. Bu plug-in hibrit versiyonda ise normalde bagaj beş yüz otuz altı değil dört yüz yetmiş bir. Ayrıca fokal ses sistemi bu test aracında var. O zaman dört yüz elli dört litreye düşüyor. Koltuklar öne katlandığında bu hacim bin beş yüz kırk beşe çıkıyor. Bize gelecek olan da bin altı yüz on bir litreye çıkacak. Çünkü dediğim gibi pil olmadığı için onun bagaj hacmi daha fazla. Bagaj zemininin altında şu şekilde kablolar ve lastik tamir kiti yer alıyor. Bakalım başka fonksiyonel özellikleri neler? Burada bir askı var. Burada şu şekilde buraya koyduğunuz şeyi sabitlemeniz için aparatlar var. Burada bir tane on iki voltluk girişe yer verilmiş. Köşelerde sabitleme kancaları var. Buraya bir file gerebilirsiniz. Burada yine bir askı var. Bir tane de ayrılmış bölüm var fileyle. Aydınlatma şurada ve şurada L E D aydınlatma şeklinde tasarlanmış. Ayrıca şunlar vasıtasıyla koltukları öne katlayabiliyorsunuz. Bir tanesini isterseniz hemen deneyelim. altmış kırk oranında katlanıyor ve katlandığında şu şekilde bir zemin elde ediliyor. Tam düz değil. Şurada bir rampa yapıyor ama yine de güzel bir özellik. Ayrıca şuradan da kol dayama çıkıyor. Kol dayamanın ardından şunu da şöyle yaptığınızda bagaja erişim söz konusu oluyor. Şu şekilde göstereyim. Küçük de olsa bir bagaja erişim var oradan ve buradan da bir malzeme uzatabilirsiniz yükleme anlamında. Bagaj kapağı şuradaki düğmeye basılarak kapatılıyor. Ve gelelim isterseniz şimdi tasarım özelliklerine. Bagajdan sonra hazır arkadayken arka tasarım özelliklerinden devam edelim. Ben otomobilin arka tasarımını Lamborghini Urus'a benzetiyorum ve çok şık buluyorum. Tabii ki Peugeot'un yeni logosu yer alıyor. Hibrit söylemiştim, bizim aracımız. dört yüz sekiz yazısı da burada. Tabii ki sürüşte kapatacağım. Arka sis farlarını yaktım. Benim sevdiğim tip hem solda hem sağda yanıyor. Tabii ki aslan pençesi şekilli L E D stop lambaları unutulmamış. Sinyal de verdim size göstermek için. Sinyal de şu şekilde. Araçta entegre spoiler var. Buradan da bagaj kapağıyla devam ediyor. Arka cam ve arka yan camlar karartılmış vaziyette. Köpek balığı sırtı şeklinde antenimiz var. Burada da şuraya kadar gelen, içeriden göstereceğim, bir açılır cam tavanımız söz konusu. Bizim test aracımızda on dokuz inçlik jantlar var ama yirmi inçlik jantlar da satın alınabiliyor opsiyonel olarak. Gelelim ön tasarıma. Matrix L E D farlar var.
Aslan dişi şeklinde gerektiğinde sinyal, gerektiğinde L E D gündüz farı olarak çalışan ışık çizgisi söz konusu. Yeni logo büyük bir şekilde kullanılmış ve bakın şurada çok güzel bir ön ızgara var. Beyaz beyaz detaylara sahip. Gayet hoş bir tasarımı var gerçekten otomobilin. Sinyal demişken tabii ki siyah dış dikiz aynaları sinyallere de sahip. Kapı kolları ise gövde renginde. Yeni Peugeot logosu aracın yan taraflarında da var ve kupe tasarım demiştim. Şurada çok belli oluyor gördüğünüz gibi. Şurası gerçekten kupe tasarımlı. Bu plug-in hibrit versiyonda depo kırk litre hacme sahip, ancak bize gelecek olan bir nokta iki benzinli versiyonda elli iki litrelik bir benzin deposu söz konusu. Gelin şimdi isterseniz iç mekan incelemesine geçelim. Birçok noktada yeni üç yüz sekiz ile onun da videosunu kısa bir süre önce yayınlamıştım. Selim'le de çektik. Onu da kısa bir süre sonra yayınlayacağım. üç yüz sekizin lansman videosu var. Açıklamalarda linkini bulabilirsiniz. üç yüz sekiz ile birçok noktada ortaklığı olduğunu söyleyebilirim. İsterseniz sinyalin bir sesini dinleyelim önce. Şu alarm gittikten sonra. Evet. Sinyali kapatayım. Sis farını da kapatayım. Farları da oto konumuna alayım. Bu arada demin depo kapağını size göstermek için şuradan açtım. Burada küçük bir kart koyma yeri var. Yani bir tane bozukluk alır belki madeni para. Burada klimayı önden ayarlama butonu. Burada da iki kere bastığınızda bagajı açmaya yarayan düğme yer alıyor. Kapı içinde malzeme kalitesi güzel. G T donanımına sahip olduğunu söylemiştim benim test aracımın. Burada güzel bir malzeme var. Burası çift dikişli deri. Tabii ki tüm camlar elektrikli. Aynalar elektrikli ve aynalar elektrikli olarak katlanma fonksiyonuna da sahip. Katlandığı zaman şu şekilde gösterebilirim size. Az yer kaplaması bakımından avantajlı. Tabii kapıları kilitlediğinizde de kendi kendine katlanıyor ayna. Burada merkezi kilit ve arka cam kilidi yer alıyor. Büyükçe bir eşya gözü var. İçi yumuşak malzemeyle kaplı. Böyle bir halı kaplı. Ben örnek olsun diye oraya gözlük kılıfımı koydum. Fokal ses sistemi var araçta, son derece kaliteli. on hoparlörlü ve altı yüz doksan watt çıkışa sahip. Eşikte Peugeot yazıyor. İki hafızalı, ayarları elektrikli olarak yapılan ve bel desteğine de sahip deri koltuk şu şekilde. Gayet şık. Rengi de çok değişik. Yan yükseltileri de yeterli. Aracı bir altmış yetmiş kilometre kullandım. Detayları biraz sonra çekeceğim. Sürüş kısmında anlatacağım. Pedalları göstereyim. Ayak dinlendirme yeri de bu şekilde. Halı paspas var test aracında. üç yüz sekizden tanıdığımız bir kokpit karşıladı bizi. Biliyorsunuz Peugeot yetkilileri iCockpit adını veriyorlar bu kokpite.
Alameti farikalarından biri üst ve alt kısmı düz, küçük çaplı direksiyon simidi. Bu arada araç kendi kendini kapatmış. Tekrar bir çalıştıralım. Evet, kendine geldi ve direksiyonu da şu şekilde size gösterebilirim. Hem farlarda hem de sileceklerde oto konumu olduğunu belirteyim. Önümdeki tam dijital ekrana şuradaki düğme ile kumanda edebiliyorsunuz ve orada çeşitli görünümler elde edebiliyorsunuz. Onları şu şekilde size göstereyim. Bu enerji monitörü sürüş sırasında orada an be an elektrikli ve benzinli motorun işleyişini gösteriyor. Şu ekranda hibrit ekranı, orada da elektrikli ve benzinli motorun anlık tüketimlerini ve pilin anlık şarj durumunu, ne zaman şarj olduğunu, ne zaman enerji tükettiğini görebiliyorsunuz. Navigasyonu ben ortaya vermeyi seviyorum. Özellikle yurt dışı sürüşlerde. Yolu oradan takip edebiliyorum. Bu arada burada tabii gece çalışmıyor ama Night Vision özelliği de var. Onu en son D S testinde göstermiştim sizlere, D S yedi testinde. Night Vision orada ekranda an be an önünüze bir yaya ya da bir hayvan ya da bir araç çıkarsa gösteriyor. Müthiş. Yani buradan gece görüşü kamerası olarak yolu takip edebiliyorsunuz. Burada kapatılıp açılabilen ve yönlendirilebilen bir hava kanalı ve tabii ki fokal ses sisteminin hoparlörleri her yerde, onları gördükçe şu şekilde size gösterebilirim. Gelelim buradaki büyük ekrana. Peugeot üç yüz sekizde de bahsetmiştim. on inçlik bir ekran ve burada da uygulama çekmecesi olarak Türkçe'ye çevrilmiş olan bir alan var. Hem buradan hem buradan ekranı kumanda edebiliyorsunuz ve farklı farklı özelliklere de sahip. Mesela navigasyon ekranındayken ya da herhangi başka bir ekrandayken üç parmağınızı aynı anda dokunduğunuzda ana ekrana geliyor. Grafikleri son derece güzel, tepki hızı da güzel bir ekran. Klimaya mesela buradan da girebiliyorsunuz. Buradaki kısa yollar aracılığıyla da girebiliyorsunuz, atayabiliyorsunuz. Bunun yerine atamaya çalışalım. Select and highlighted item to create shortcut diyor. Bunu seçtik. Evet, bakın klima buraya geldi. Bir deneme daha yapalım isterseniz. Mesela medya. Uzun basıyoruz. Seçtik. Buradan herhangi bir şeyi seç diyor. Mesela neyi seçelim, neyi koyalım oraya? Seat Options'ı koyalım. Geldi, gördünüz mü? Yani buraya farklı farklı şeyler atayabiliyorsunuz. Mesela ben buraya kendi aracım olsa eşimin, Selim'in kısa yol tuşunu atarım. Bastığımda hemen onları ararım. Çok güzel özellik. Evet, gerçekten. Şurayı kişiselleştirebiliyorsunuz.
Önemli özelliklerden bir tanesi. Navigasyona da sahip olduğunu söylemiştim aracın. Burada dev ekran navigasyonu görebilirsiniz. Gelelim alt tarafa. Burada şalter tipli düğmeler var. Yine üç yüz sekiz ile aynı. Araç ayarları. Burada da şöyle bir şey var. Bu ayarları bir kere yaptıktan sonra örneğin, e, şerit takip asistanını kullanmak istemiyorsunuz. Onu iptal ettiniz. Daha sonra aracı kapattınız. Eve gittiniz. Geri geldiniz. Aracı tekrar çalıştırdınız. O ayarı tekrar geri getirmek için şuna üç saniye bir, iki, üç basılı tuttunuz ve şimdi onu iptal etmiş olması lazım. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi iptal edilmiş durumda. Yani bir kere o ayarı yaptıktan sonra motoru çalıştırıp şu düğmeye üç saniye basılı tuttuğunuzda aynı sizin ayarlarınız geri geliyor. Bu da güzel özelliklerden bir tanesi. Az önce basın toplantısında aktardılar. Buradan klima kısa tuşu var. O da güzel bir özellik. Burada ön cam rezistansı, iç sirkülasyon, arka cam rezistansı ve klimayı tek düğmeyle komple kapatma düğmesi şu an kapalı. Burada da dörtlü flaşör düğmesi yer alıyor. Şu şekilde sağ ve sol oklar yanıyor ona bastığınızda. Burada da ses sistemini açma kapama düğmesi ve sesi açma kapama düğmesi bulunuyor. Buradan motor çalıştırılıyor. P, R, N, D konumları var ve B konumu brake İngilizce fren kelimesinin ilk harfi. Bu da rejenerasyon sağlıyor. Sürüş sırasında bunu kullanırsanız pilleri sürekli şarj ede ede gidiyorsunuz. D'deyken de ediyor ama B'deyken daha fazla şarj ediyor. R'yi alalım. Bakalım neler var. Hem kılavuz çizgisi dönen geri görüş ekranı hem de gördüğünüz gibi üç yüz altmış derece kamera yer alıyor. Tekrar şöyle P'yi alalım. Kamerayı da kapatalım. Burada sürüş modları var. üç tane hemen göstereyim. Bir tanesi spor, bir tanesi hemen motor çalıştı. Duyduğunuz benzinli motor, hibrit. Diğeri de elektrik. Aracı çalıştırdığınızda hep elektrikte çalışıyor. Ama ben şimdi onu hibrite alacağım. Gerektiğinde benzinli motor, gerektiğinde piller devrede oluyor hibrit moddayken. Ayrıca buradaki ekranda da şu enerji monitörünü görebiliyorsunuz. Sürüş sırasında bunu sizlere göstermeyi planlıyorum. Şurada telefon şarj ünitesi var. Gördüğünüz gibi kablosuz olarak telefonunuzu oraya koyduğunuzda şarj işlemi başlıyor. Biraz şuraya koymam gerekiyor. Evet, şarj başladı gördüğünüz gibi. Burada da büyükçe bir eşya gözü, bir tane on iki voltluk giriş, bir tane U S B girişi yer alıyor. İki adet bardaklık. Burada elektronik park freni. Burada böyle bir eşya gözü, üç yüz sekizde burası açıktı. Buradan kablo bağlantısı yapabiliyordunuz. Burada üstü deri kaplı sağa sola doğru açılan bir kol dayama var. İçinde şu an aracın anahtarı, benim cüzdanım yer alıyor. Ayrıca bir tane de şu açıdan göstermem gerekir. U S B girişi bulunuyor orada. Tekrar anahtarı şöyle gösterdikten sonra size orayı kapatacağım. Şu şekilde yeni logolu anahtar. Torpidoya bakalım. Aydınlatmalı, içi yumuşak malzeme ile kaplı ve son derece derin, kullanışlı bir torpido var. Malzeme kalitesi burada da güzel. Burası deri, fokal ses sisteminin bir hoparlörü de orada. Burada havalandırma kanalları var. Açılıp kapatılabiliyor ve yönlendirilebiliyor. Şuraya tekrar üç parmakla basıp ana ekrana gelelim. Ön emniyet kemerleri maalesef yükseklik ayarına sahip değil. Burada bir tutamak var. Burada kart koyma yeri olan L E D aydınlatmalı ayna yer alıyor. Bu siperlikte o siperliğin aynısı. Burada emniyet kemeri ikazları, şöyle dokunmatik olarak açılan L E D aydınlatmalar, şu da komple açıyor hepsini. S O S birimi ve perdesi manuel olarak açılan, camı ise şu şekilde elektrikli olarak açılabilen bir cam tavan var. Gördüğünüz gibi şuraya kadar açılıyor. Kafalığın üstüne kadar. Onu tekrar kapatayım. Ama perdesi şöyle manuel olarak açılıp kapatılabiliyor. Evet, şimdi arka koltuğu inceleyelim. Daha sonra da sürüşe çıkalım. Tabii ki motora baktıktan hemen sonra. Selim olsaydı şimdi camları açardı. Arka camın hem ne kadar açıldığını hem de tek dokunuşlu olup olmadığını gösterirdi. Tabii ki bu aracı Türkiye'de satışa sunulduktan sonra Selim'le de çekeriz. Bu arada iki bin yirmi üç yılının ikinci çeyreğinde satışa sunulması öngörülüyor. Bakalım tek dokunuşlu mu? Evet. Ne kadar açılıyor? Açılmayan şu kadar yer kaldı. Tam açılmıyor ama şöyle üç parmak açılmayan yer kaldı. Şuradaki tasarımı tekrar göstermek istiyorum sizlere. Son derece güzel gösteriyor aracı. Örnek olsun diye beş yüz mililitrelik bir su koydum. Burada da eşya gözü fena değil. Ve malzeme kalitesi burası deri. Artık burası sert plastik oldu. Fokal ses sisteminin hoparlörü ve şuradaki güzel madde devam ediyor. Aşağıda da bir hoparlör var. Şaft tüneli yükseltisi yok kadar az. Gayet güzel. üç yetişkin buraya oturabilir diye düşünüyorum. Şurayı kapatalım. Üstü deri kaplı iki adet bardakla ve bir eşya gözüne sahip kol dayamayı göstereyim. Onu da kapatayım. İzofix bağlantıları şöyle fermuarla ulaşılıyor. Evet, şurada hemen hissettim bağlantı noktasını. Ben açıkta olanları daha çok seviyorum ama bu da daha şık. Kullanılmadığı zaman burası daha güzel gözüküyor açıkçası. Virgül tipli kafalıklar kullanılmadığı zaman arka görüşü engellememesi bakımından güzel. Şurada bir cep var. Diğer tarafta da cep var. Burada havalandırma kanalları, iki adet U S B, bir tane de eşya gözüne yer verilmiş.
Bir de araca bineyim. Baş ve diz mesafelerine bakalım. Bildiğiniz gibi ben bir yetmiş sekiz boyundayım. Ve bakın, inanılmaz güzel bir diz mesafesi var. Gerçekten çok başarılı. Ayrıca şurada ayak koyma yeri de yer alıyor. Baş mesafesi için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Yani şu şekilde şöyle göstereyim. Anca iki parmak giriyor. Ama yani diz mesafesi son derece etkileyici. Tavanda iki tane led aydınlatma var. Burada bir tutamak bulunuyor ancak askıya sahip değil. Bu tarafta var mı? Evet, bu tarafta da askı yok. Orada da burada da askı yok. Şuralarda da askı yok. Bu açıdan da ön emniyet kemerinde yükseklik ayarı olmadığını göstereyim. Evet, şimdi önce bir motora bakalım. Sonra da sürüşe çıkalım. Motor kaputunda amortisörlü sistem yok. Şuradaki çıtayı sabitledim. Yalıtım malzemesi var. Motoru şu şekilde göstereyim sizlere. Şu an son derece sessiz. Sadece piller çalışıyor. Ama dediğim gibi bu versiyon Türkiye'ye gelmeyecek. Bu iki yüz yirmi beş beygirlik plug-in hibrit. Bir de yüz seksen beygirliği var. Buradaki motor bir nokta altı litrelik, dört silindirli, on altı supaplı turbo benzinli motor. Bu motor yüz seksen beygir güç ve iki yüz elli newton metre tork üretiyor. Elektrikli motor ise yüz on beygir güç ve üç yüz yirmi newton metre torka sahip. Sistem gücü ve torku iki yüz yirmi beş beygir ve üç yüz altmış newton metre olarak telaffuz ediliyor fabrika tarafından. Maksimumuz iki yüz otuz üç kilometre bölü saat ve sadece piller kullanılırken yüz otuz beş kilometre saat hıza kadar ulaşabiliyor. sıfır yüz yedi nokta sekiz saniye. Sıkı durun, yakıt tüketimi fabrika verilerine göre sadece ve sadece bir nokta iki litre bölü yüz kilometre ki ben altmış yetmiş kilometredir kullanıyorum. Birazdan biraz daha kullanacağım ve daha sonra size kendi test tüketimimi sunacağım. Karbondioksit salımı ise sadece yirmi sekiz gram bölü kilometre. Evet, teknik özellikleri değişiklik olsun diye bu sefer motoru size gösterirken verdim. Artık sürüşe çıkma zamanı. Çok güzel bir hava var. Bu çekimi Kasım ayının son günlerinde gerçekleştiriyorum ve sıcağı sıcağına size hemen montajlayıp yayınlayacağım. Evet, otomobilin sürüşüne çıktım. Kokpiti üç yüz sekiz ile benzer özelliklerde diye söylemiştim zaten. üç yüz sekiz videosunda yaptığım sürüş yorumlarını tekrarlayacağım. Buradaki ekran söylediğim gibi grafikleri çok güzel, tepki hızı da başarılı. Ancak biraz daha yukarıda olsaydı daha güzel olurdu. Gözümü yoldan ayırmadan kumanda edebilirdim. Bir de neyi eleştirmiştim? üç yüz sekiz hem lansmanında hem de bu videodan daha sonra yayına vereceğim Baba Oğul Test videosunda dörtlü flaşör düğmesinin yeri. Buradaki şalter tipi düğmelerin sonuna konumlandırılmış. Tasarım olarak başarılı ve ayrıca hani kırmızı farklı bir renk yapılmış ama Biraz sürücüye uzak ve küçük bir düğme olarak tasarlanmış durumda. Ama ben bildiğiniz gibi tek büyük bir düğme olarak biraz orta bölüme konumlandırılması gerektiğini düşünüyorum. O zaman kullanımı çok daha kolay oluyor. Peugeot'ların artık alameti farikası olan üst ve alt kısmı düz, küçük çaplı deri direksiyon simidinin kullanımı son derece sportif. Ayrıca buradaki kolcuklar vasıtasıyla viteslere manuel olarak da müdahale edebiliyorsunuz. O da sürüş keyfini arttırıyor. Bildiğiniz gibi artık joystick tipli vites topuzundan vazgeçiyor yavaş yavaş Peugeot. Yeni üç yüz sekizde de yok. Bu yepyeni dört yüz sekiz modelinde de joystick tipli vites topuzu yer almıyor. Sadece vites seçicisi bulunuyor. Viteslere manuel müdahale imkanınız bu bölümden yok. Sadece dediğim gibi direksiyon simidinden müdahalede bulunabiliyorsunuz. Önümdeki geceleri night vision yani gece görüş ekranına da sahip olan full dijital ekran güzel çalışıyor. Buradaki siperlik sayesinde parlama da yapmıyor. Göstermiş olduğum üzere çeşitli görünüm seçenekleri yer alıyor. İstediğinizi seçebilirsiniz. Buradaki kısa yolla enerji ekranını açayım. Birazdan bu ekranı sizlere daha yakından göstereceğim. Kendinden kararmalı iç dikiz aynası ve kör nokta uyarı sistemine sahip dış dikiz aynaları. Ayrıca büyük ön cam ve yüksek oturma konumu nedeniyle yola hakim bir sürüş gerçekleştirebiliyorsunuz. Ayrıca bu keşke ülkemize gelse. Tabii iki yüz yirmi beş beygirlik en güçlü versiyon. İsterseniz bir deneyelim. Şuradan sürüş modunu spora alalım. Biraz sağ şeride geçip yavaşlayalım. Şurada gözüküyor hızımız. Bir ara hızlanma yapalım isterseniz. Viteslere manuel müdahale ettim. elliye kadar düşüyorum. İkinci vites elli ve bastım. Gayet güzel bir hızlanma sergiledi. Bu arada araçta E A T sekiz adlı benim çok sevdiğim Aisin marka tam otomatik tork konvertörlü şanzıman var. sekiz ileri oranlı. İstediğinizde düşük yakıt tüketebiliyorsunuz. İstediğinizde de böyle sportif kullanımlarda hızlı vites değiştirebiliyorsunuz. Gayet güzel bence. Tekrar modumuzu hibrite alalım. Dediğim gibi spor, hibrit ve elektrik adlı üç tane sürüş modu var. Ancak bir eleştirim olacak. Jeep Compass Plug-in Hibrit'te bir tane e-Save düğmesi var. Keşke bunda da olsaydı. Ona bastığınızda piller aynen korunuyor. Sadece benzin harcıyorsunuz. Örneğin bir şehir içine girdiğinizde onu elektriğe çeviriyorsunuz. E V moduna geçiyorsunuz ve sadece elektrikle yol alabiliyorsunuz. Bu araçta sadece elektrikle yol alma butonu var ama elektriği saklama butonu yok. Keşke olsaydı. Pillerin kapasitesi on iki nokta dört kilowatt saat. Aracın boş ağırlığı ise bin yedi yüz altı kilogram.
Tam dolu pillerle menzil yaklaşık altmış kilometre. Yani tam dolu bir şekilde pilleri geceden şarj edip yola çıkarsanız sadece pilleri kullanarak elektrik modunu seçerek şehir içinde altmış kilometre yol yapabilirsiniz. Ve daha önce söylemiştim, sadece pillerle yol alırken maksimum hız da son derece yeterli. Saatte yüz otuz beş kilometre. Pillerin doldurulma süresi sizin kullandığınız enerji akımına göre değişiyor. bir saat kırk dakika, üç saat elli beş dakika ve yedi saat beş dakika şeklinde üç farklı tipte enerji ile yüzde yüz şarja ulaşabiliyorsunuz. Bu arada bu otomobilin dizel versiyonunun olmayacağını belirteyim. Ama yüzde yüz elektrikli versiyon olacak ve iki bin yirmi üç yılında pazara sunulacak. Tabii Türkiye'ye ne zaman gelir onu şu an henüz bilmiyoruz. Bu arada tabii ki Türkiye'de satışa sunulacak olan bir nokta iki PureTech motorun da donanımları, donanımlarının ayrıntıları ve fiyatları henüz belli değil. Çünkü söylemiştim, iki bin yirmi üç yılının ikinci çeyreğinde Türkiye'de pazara sunulması düşünülüyor. Sürücü koltuğunun tüm ayarlarının elektrikli olarak yapıldığını söylemiştim. Son derece şık ve sportif koltuklar, tam deri ve yan yükseltileri de yeterli, virajlarda sağa sola kaymamanızı sağlıyor. Ayrıca yükseklik ayarı da var. Keşke ön emniyet kemerlerinde de yükseklik ayarı bulunsaydı. Aracın kokpitinde toplam otuz üç litrelik saklama gözü var. Yani bu da bu konuda son derece cömert olduğunu ortaya koyuyor. Buradaki iki bardaklığın da yeri güzel. Ayrıca arka kol dayamada da iki adet bardaklık olduğunu göstermiştim. Kol dayama tasarımından dolayı ileri geri kaymıyor ve yüksekliği de ayarlanamıyor. Tasarımı güzel ama fonksiyonellik adına eğer ileri geri kaysaydı ve yüksekliği ayarlanabilseydi daha iyi olurdu. Enerji monitörünü göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi şu an piller şarj oluyor. Bir de B'ye basayım. B'de bir de motor freni yaptı. Piller ekstra şarj olmaya başladı. Önden çekişli bir araç. Şimdi biraz gaz vereyim. Gördüğünüz gibi benzinli motor devreye girdi pillerle beraber. Bu ekrandan an be an enerji akışını takip edebiliyorsunuz. Videonun sonunda sizlerle test tüketimimi paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi şok bir yakıt tüketimine imza attım. Sadece üç nokta üç litre bölü yüz kilometre. yüz yedi kilometre kullandığım aracı, ortalama hızım ise otuz yedi kilometre bölü saat oldu. Hibrit modda kullandım. Bir kere sizin de gördüğünüz üzere spor modu alıp performans denemesi gerçekleştirdim. Böylece bir test videom daha sona erdi. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Barcelona'dan sevgiler, saygılar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.